Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle macera filmi. Filmi diyorum. Macera yani. Part 1.
Komedi filmi.
<laughs> Komedi de olabilir. Bakalım göreceğiz. Neler yaşayacağız. Arkadaşlar çok heyecanlı. Macera part 1. Bugün Veysel yine var konuk olarak. Bakalım bunun 20 like gelirse ikincisini çekeceğiz. O zaman hangi konu istersiniz? Konuk mu istersiniz? Elif mi gelsin ya da başka hangi konuk istersiniz? Yabancı konuk mu? Yorumlarda belirtin. İkincisini çekeceğim ama 20 like gelirse. Şimdi camdan atlayacağız arkadaşlar. Ama tabii ki odanın camına, yani balkona atlayacağız camdan. Ama bunu evdeki herkesten gizli yapacağız.
Evet.
Veysel ve ben biliyoruz bir tek. Öyle. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Çok heyecanlıyım.
Bence ilk ben atlayayım çünkü kamera bende ya.
Aynen. Şu anda açalım camı. Korkuyorum. Annemgile yakalanmayız umarım. Annemgile yakalanırsa bence çok kızarlar. Açıyorum camı. İlk sen mi atlayacaksın?
Evet.
Tamam. Atla sen. Manzarayı çek. Manzarayı çek. Arkadaşlar şu an camı atladı. Geliyorum. Gel. Arkadaşlar şu an atlıyorum. 3, 2, 1.
Annem geliyor.
Arkadaşlar annem geliyor. Annem geliyor. Annem geliyor. Zıpla zıpla çabuk. Ya Veysel çabuk Veysel. Video nasıl? Video bitecek. Veysel alsana. Al kamerayı. Veysel kamerayı al.
Aldım.
Veysel buraya çek. Veysel manzarayı çek. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem gel.
Al.
Çok oldu. Ay şaka gibi ya. Ya ben biraz da hayalim vardı. Biraz duralım dedim ya. Ama annem gibi ya. Arkadaşlar annem gibi bakıyordu. Ya biz bittik Veysel. Biz bittik.
Kamera tuttu. Ama burası çok soğuk.
Çok mu soğuk? Geliyorum. Veysel beni çekme. Veysel beni çekme.
Tamam.
Ya atlıyorum mesela. Atla. Anam. Anam. Anam geliyor. Anam geliyor. Anam geliyor. Veysel. Manyak. Anam geliyor. Anam geliyor. Anam bakıyor. Anam bakıyor Veysel biz bittik. Anam bakıyor. Veysel al şu kamerayı. Kamerayı al. Veysel çekme oraları. Ya Veysel şuraya gel. Anam bakıyor. Tamam tamam. Of be çok.